Ah, nerede o eski serimiz? İşte burada. Hepinize yeni bir gün ve yeni bir videoyla M M P T V'den selam dostlar. Bugün yine Minecraft'tayız ve bir daha video çekersem yüzüncü videom olacak. Ee, bu video yüzüncü videom olacak. Ee, ve yüzüncü videomda ilk serime yeniden dönmek istedim. Yani yeniden böyle bir seri halinde devam etmeye, etmeyi düşünüyorum. Bu sefer gerçekten güzel bir şehir kuracağım ama burada değil. Artık burayı terk edeceğim. Çünkü şu ortada görmüş olduğunuz bataklığı ben o dönem Minecraft'ta yeni başladığımdan dolayı deniz sanıyordum. Nasıl bir kafaysa artık. Yani hiç denizlik bir havası da yok ama ben burayı deniz sanıyordum. O yüzden artık buranın bataklık olduğunu öğrendim ve buradan gideceğim. İşte buralar böyle. Buralar da güzelmiş ama ben video dışında, e, şey yaptım. Yer buldum. Elytra ile oraya gideceğim. Zaten koordinatlarını falan da aldım oranın. E, bu, evet, bu köyü artık terk ediyorum. Hatta şuradan Elytra alacağım ben. Çünkü Elytra ile... Ha, bu da bizim o <laughs> çok yakın bir yerde kaybolan köpek. O videoyu da yani düşündüm de çok saçma bir video. Millet üç, üç bin kişi izlemiş ve izledikten sonra izleyen kişilerin, e, izleyen kişilerin pişmanlığını çok merak <laughs> ediyorum. Çünkü çok saçma bir video çekmişim ben orada. İşte bu köpek şurada kaybolmuştu. Zaten o yüzden ismini de kayıp koydum. Bu köpeği alır mıyım bilmiyorum. Ee, aslında bu seriye başlamamın sebebi, asıl sebeplerinden biri şu. Dur bir dakika, ben Elytra alayım, yolculuk ederken gidelim. Az kaldı. Heh, geldim. İşte burası. Yeni yerleşim yerimize de şöyle bir bakın. Hatta dur ya ben. Şuradan. Ya ben bu yağmurlu havayı hiç sevmiyorum ya. Aa, eski yerin koordinatını almadım. Neyse, o zaman şimdilik bu buranın koordinatı kalsın. İlk yapacağım şey ev olacak zaten. Ee, ve artık kesim, ya, hızlandırmayı <laughs> düşünüyorum. Yani çünkü artık edit yapabiliyorum. Neyse, şuradan hemen havayı düzeltelim de.
Ee, şöyle etraf bir gezdireyim. Burada bir tane köyümüz bulunuyor. Köy de güzelmiş. Hiç, hiç gezmedim bu arada. Sadece işte ga-, game moddan biraz dolaştım. Şurada bir tane, e, batık var. Bu arada Minecraft'ta böyle batıkları sürmeye ekleseler çok güzel olurdu. Burada bir tane şey var işte. E, end, e, ne end ya? Nether portalı var. Bunun içinde ne var ona da bakmadım. Ya boş ver. Dikenler bir. Servet iki. Tamam. Zaten game moddayız. <laughs> Ne işime yarayacaksa. Şimdi ben evimi nereye yapsam? Şu en kenarlara yapmayı pek istemiyorum açıkçası. Şuraya yapsam iyi gider bence. Burası güzel olur değil mi? Tamam, ben buraya yapıyorum o zaman.
Ve dostlar sonunda bitti. <laughs> Bayağı oldu herhalde bir. En az bir buçuk saat, belki iki hatta. İki olmuştur muhtemelen, yani iki olmuştur. Sonunda bitti. Dışı orta, içine ama ben pek emin değilim. Neyse yani yaptım bir şeyler zaten Minecraft'ta. Ne, nerede kullanacağım evi en fazla? Bir de yaratıcılık modundayım yani. Game moddayım. Survival'da da değilim. Ama yine de yaptım. Çünkü şunları boşaltayım ya. Çünkü zaten şehir kuruyoruz bu serimizde. İlk adımı atmadım ama çünkü önceki şehrimiz vardı o tarafta. Ama ben buraya artık spawn point'imi buraya aldım. Oraya da bilmiyorum, arada giderim. Orayla arasına, buranın arasına bir tren yolu falan çekmeyi düşünüyorum ileriki bölümlerde. Artık ona da bakarız. Dolaştırayım ben yine de sizi. Geliyoruz.
Burada böyle Trabzonlu Trabzonlu çiçekler oldu. Onu normalde bir de sarı lale koyacaktım. O zaman Galatasaray olacaktı. Bu sefer de Trabzon olmuş. Gerçi Trabzon'a da çok benzemiyor da. Neyse ben boş verin. Zaten futbolda çok aram yoktur. Buradan çıktık. Sol taraf. Ya yağmur bir sal artık. Deminden beri yağmur yağıyor. Uyumam lazım normalde. Uyursam geçiyor da. Burada bir havuzum var böyle. Cumburlop atlayabilirim istersen. Ee, buradan içeriye giriyorum. Ya içini gerçekten ben pek hoşuma gitmedi ama yine de yaptım bir şeyler. Burada bir tane ayakkabılık var böyle acayip yamuk yamultmuşlar ayakkabılığı. Ee, burada mutfağım var. Basınç plakası koyduğumdan dolayı. Aa, ben siyah basınç plakası koyacaktım. Beyaz koymuşum. Neyse hiçbir önemi yok. Burada pastam var. Bir dilim alayım. Burası işte burada buzdolabım var. Heh, tamam. Flama olduğundan dolayı mecbur. İşte burada şey var. Lavabo var. Dolaplarım var. Burada bir tane fırın mı dersiniz artık ne dersiniz. Ben burayı ocak olarak kullanıyorum da fırının burası normalde. Zaten üstünde şey var. Davlu bast. Davlum bast. Evet. Aspiratör ya da. Üst kat, üst kat zaten yani şu merdiveni yanlış yere koymuşuz. Yani buraya koymasam daha iyi olurmuş. Çünkü yatak buraya sıkıştırılmış gibi falan oldu. Bu arada zemini de bu şekilde yaptım. Soyulmuş odundan. Kütük değil bakın. Soyulmuş odun. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, yani bir sağ bir sol koyarak bu şekilde mozaik bir görüntü oluşuyor. Bir de işte balkonum var. Balkonumda da burada mangalım var. Yanında da böyle misafir geldiği zaman beraber ve mangal yaptığım mangalı yiyece, yiyebileceğimiz bir masa sandalye takımı bulunuyor. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Çatıda böyle çatıyı göstermeyi unuttum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.